Kemerlerinizi bağlayın dostlar. Büyük bir yolculuğa çıkıyoruz. İyi seyirler.
Oyun Tube kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videolarına kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Upuzun zamandır video atmıyordum biliyorum. Bunun için çok ama çok pişmanım ama hayat şartları bunu gerektiriyor arkadaşlar. Gerçekten yapabil- yapabileceğim bir şey yok. Günlük hayatta o kadar şeyle uğraşıyorum ve YouTube kanalına vakit ayırmak da ayrı bir dert oluyor. Şimdi şu an Shelly ile mi oynasam yoksa başka bir karakterle mi? Ben El Primo ile oynamak istiyorum. Yine hesaplaşma tekli. Hadi başlayalım o zaman. Eğer siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanal hala abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten benim çok ama çok mutlu edersiniz. Primo Punch. Öldü. Ne oldu lan? Trek. Vur Primo, vur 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 vur. Adamsın sen. Sen adamın dipçisi. Vur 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 vur. Aynen aynen böyle vur. Devam ki. Dört yükümüz oldu. Aa, adamın beş yükü var. Sıçtık. Benim de beş yük olmam lazım. Gel buraya. Al bunu. Hayır hayır öldürme. Hayır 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 hayır. Aldım aldım. Evet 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 evet. dokuz yüküm var. Kaç lan benden. Kaç ulan. Kaç lan. Kaç. Ağzına sıçmaya geliyorum oğlum senin. Ağzına sıçmaya geliyorum. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan buraya. Dümbük. Yes be. Budur be. Ben bir numarayım be. Paslandım sanıyordum. Paslanmamışım. Yaşasın. Yes be. Şimdi galiba Brawl Brawl Stars'a ne mi? Konuşamıyorum. on taşımız geldi. İyi, hiç yoktan iyidir. Hani yapabileceğim bir şey yok. Brawl Stars açmadım ama bakayım. yüz altmış dokuz Brawl Brawl Stars paketi de. Oğlum konuşamıyorum lan ben. iki yüz kırk dokuz elmasmış. Ben niye konuşamıyorum ya? Şimdi Elmas kapmaca tek tek hepsini oynayacağım. Acaba ne, ne yapabileceğim? Kazanana kadar oynayacağım. Oo, buralar değişmiş. Oğlum çok güzel olmuş lan, mini şehir gibi. <laughs> Harbi çok güzel olmuş ha. Ben şunu bir alayım. Sizin hepinizi döverim ha.
O arkadaşı bir dövebilir miyiz? Hehe. Ben aldım. Arkalı önlü, arkalı önlü. Uçur beni. Bu maç bizde ya. Bu maç bizde ya. Hiç şansları yok. Bu maç kesinlikle bizde. Bah. Ne oldu lan? Trek Shelly. Sizin artistiniz kim lan? Hayırdır? El Primo var burada. Alırım ayağımın altına. Yes be. Ama kardeşim bak olmuyor böyle yani. Vurun ah be. Budur be. Yıldız oyuncu, yıldız oyuncu, yıldız oyuncu. İşte bu. Allah'ım bugün çok enerjiyim ya. Deneyim sekiz oldu. Güzel. Süper. seksen de oradan geldi. Galiba yine Kral yükseldi. Aynen. Şimdi bakalım buradan. Büyük kutu gelmiş. Hadi bakalım şansımıza. üç. Bir şey çıkmadı. Sanırsam bir şey çıkmadı. Yo. Karakter çıktı. Poco çıktı la. Aa, Poco'yu çıkardı. İyi. Yani Poco yoktu. Poco'yu çıkardım. İyi oldu bu. Poco hadi yine iyisin ha. Ama benim favori karakterim El Primo. Ben El Primo'yu daha çok seviyorum. Yakın dövüş yani. Böyle adamın ağzını burnunu dağıtıyoruz. Şimdi savaş topuna geçiyoruz. Hadi bakalım. Hızlı bir başlangıç yaptık arkadaşlar. İki elde de kazandık. Hadi inşallah bunda da kazanırız. Hadi bakalım. O topu ben bir alayım. Aa, yanlış yere vurdum. Al o topu. Koruyorum ben seni hadi. Koruyamıyorum ben seni. <laughs> Helal be. <laughs> Bu arada internet çekmiyor galiba. Arada sırada böyle gidiyor da. O topu ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim? Atıyorsan at lan. Bu kadar basit. <laughs> Bu kadar yani, bitti. <laughs> Çok kolay oldu lan bu. Galiba yine şey Brawl Stars yükseldi. Yok, bu sefer olmadı galiba. Şimdi üç yüzde bir şey geliyor muydu? üç yüzde sonraki hedef. Yeni görevler açılıyor. O zaman hadi bir maç daha yapalım. Hesaplaşma tekliğe gireceğim. Hadi bakalım. Bu maçı da alır mıyız ya? Oo Poco Reis merhaba. Ne yapıyorsun? Reis ne yapıyorsun ya? Reis ben sana fazla büyük gelirim reis. Yapma böyle şeyler. Sen git biraz daha küçük lokma ye bence. Ben sana fazla büyüğüm. Ha, ayıkıyorsun mu? Ayıkıyorsun mu? He? Ayıktın mı hacı? Sen de git bakayım hadi. Eyvallah. Çok sağ ol. Ben biraz daha yük toplayayım. Siz keyfinize bakın, hiç rahatsız olmayın ya. Vallahi hiç rahatsız olmayın siz. Kardeş sen ne yapıyorsun burada ya? Hacı sen burada ne yapıyorsun? Lan benim dokuz yüküm var, dokuz yüküm. Lan benim dokuz yüküm var hacı. Benim dokuz yüküm var. Lan benim <laughs> on iki yüküm var. <laughs> Abi çok iyi ya. İlk başta korktum öleceğim diye. Vallahi çok iyi ya. İyi. Rütbeyi dört yaptık. Deneyim yine sekiz. Güzel. Güzel bir maç oldu. Şimdi bakalım. Buradan ne geldi? Savaş kutusu yine. Savaş kutusundan pek ümitli değilim ben. iki. Bir altın bir de Barley'e yükselme. Bir de Bull'u yükseltme. Yani dediğim gibi pek umutlu değilim savaş kutusundan. Şimdi burada da yeni görevler açıldı diyor. Bakalım bakalım ne açılmış. Ha, günlük görevler. altı bin puan hasar ver, Bull ile oyna. Pardon, altmış bin puan hasar ver. üç maç kazan Barley ile oyna. on maç kazan Nita ile oyna. Bunları seçiyoruz galiba. altı maç kazan El Primo, El Primo ile oyna. He.
He. He, tamam. Tamam tamam anladım ben bunu. Şimdi diyelim ki buradan bir tane görev seçtik yani. El Primo'nun görevi var. Ha bak, altı maç kazan. El Primo ile oyna. Bu tekli hesaplaşma, elmas kapmaca veya savaş topu fark etmiyor. Onlardan altı maç kazan diyor. Sana iki yüz elli şeyi verelim diyor. Bunun ismi neydi? Ha, iki yüz elli jetonu verelim diyor işte. Anlayın siz. Neyse arkadaşlar, bu videolukta benden bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı, aşağıdan yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız ve bildirimler açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.